Sevgili ve değerli izleyicilerim, hepinize merhabalar. Yeni günün yepyeni paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin çiftinden muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri anında bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Eğer bu tür videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın.